Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Müslüman kardeşim, İblisin ve iblisin emrinde çalışan insan ve cin şeytanlarının çalışma yöntemlerini anlamamız noktasında faydası olması niyetiyle bazı nakiller yapacağım inşallah. İsrailoğullarına mensup biri vardı. İbadethanesinde ibadetle meşgul olurdu. İsmi Abid Bersisa idi. Duası makbul bir kimseydi. İnsanlar hastalarını ona getirirlerdi. O da onlara dua edince iyi olurlardı. İblis bu zatın varlığından rahatsız oldu ve şeytanları çağırdı. Onlara sordu. Bu abidi, abid yani çok ibadet eden, Allah'ı çok zikreden insan demek. Bu abidi kim yoldan çıkarabilir? O sizi artık aciz bıraktı. Ona bir zarar veremiyorsunuz. Şeytanlardan biri dedi ki, onu ben fitneye düşürebilirim. Eğer ben onu yoldan çıkarmazsam senin yakının değilim. Ey Ademoğulları, avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın. Çünkü şeytan ve kabilesi onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Araf yirmi yedi. Bunun üzerine İblis, sen Bersisa'ya git dedi. Şeytan yola çıktı. İsrail oğulları sultanlarından birinin konağına girdi. Sultanın zamanın en güzeli sayılan bir kızı vardı. Babası, anası ve kız kardeşleriyle beraber oturuyordu. Şeytan o kızı çarptı, aklını aldı, delirtti. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarptığı kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bakara iki yüz yetmiş beş. Ailesi kızın üzerine üşüştüler. Ama çaresiz kaldılar. Kızı delilerin yanına kapattılar. Orada uzun bir süre kaldı. Bir gün şeytan insan suretinde gelip, biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. En'am yüz on iki. Onlara şöyle dedi. O kızın iyileşmesini istiyorsanız falan rahibe götürün. Ona okur, dua eder, böylece iyileşir. Alıp götürdüler. Rahip ona dua edince iyileşti. Hastalığından kurtuldu. Kızlarıyla beraber evlerine dönüp geldiler.
Hastalığı bir süre sonra yeniden geldi. Bu sefer şeytan insan kılığında gelerek şöyle dedi. Eğer onun tamamen iyileşmesini istiyorsanız bırakın o rahibin yanında birkaç gün kalsın. Kızı götürüp rahibin yanına bıraktılar. Rahip yanında kalmasını istemedi. Ancak kalması için ısrar ettiler. Kızı bırakıp gittiler. Rahip yemeğe oturduğu sırada şeytan kızın cinnetini tazeledi. Her yanını açtı ama rahip ondan yüz çevirdi. Bu iş böyle uzayıp gitti. Günün birinde rahip onun yüzüne ve vücuduna baktı. E bir gün kendini sakınıyorsun, iki gün, üç gün, nereye kadar? Etkilenip ona yanaştı. Yani kızla beraber oldu. Bunun üzerine bir süre sonra şeytan ona gelip şöyle dedi. Sen o kızla zina ettin. Bu yaptığın işten ötürü sultanın cezasından kurtulamayacaksın. Onu öldürmeli ve ibadethanene gömmelisin. Onu sana sordukları zaman şöyle dersin. Eceli geldi, öldü. Onlar sana güveniyorlar, seni doğrularlar. Eğer şeytandan gelen kötü düşünce seni dürtecek olursa hemen Allah'a sığın. Fussilet otuz altı. Rahip Bersisa şeytanın fısıltısına kulak verip inandı. Kızın üzerine yürüyüp kesti ve gömdü. Bir süre sonra kızın ailesi kızlarını sordu. Onlara kızın öldüğünü söyledi. Kız zaten hasta olduğu için aile de inandı ve evlerine geri döndü. Bu arada şeytan, yani iblis, iblisin tayfa, yani şeytan boş durur mu? Bu arada şeytan ailenin yanına geldi. Dedi ki, rahip kızınızla zina etti, duyulacağından korkunca da kesip gömdü. Bunun üzerine sultan intikam almak arzusuyla adamlarını alıp rahibin yanına geldi. Kızın mezarını açtılar. Boğazlanmış olduğunu gördüler. Sultan rahibin hemen asılması için emir verdi. Tam asılacağı esnada şeytan rahibin yanına geldi ve şöyle dedi. Sana bu yapılanları ben yaptım. Kızı başkasının boğazladığını haber verip seni kurtaracağım. Onlar benim bu sözüme inanırlar. Eğer Allah'ı bırakıp bana secde edersen bunu yaparım. Rahip dedi ki, boynumda idam ipi takılı. Bu halde sana nasıl secde edeyim? Bunun üzerine şeytan, başınla imalı secde et, razı olurum dedi. Rahip böylece ona secde etti. Bunun üzerine şeytan şöyle dedi. Ben senden uzağım.
Şeytanın misali şöyledir. Bir insana inkar et der, o insan inkar edince de şöyle der. Ben senden uzağım. Ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım. Her ikisinin akıbeti cehennemde sonsuz kalmaktır. Bu zalimlerin cezasıdır. Haşr on altı on yedi. Müslüman kardeşim, İblisin mensubu olan insan ve cin şeytanları, İblisin takip ve teşviğiyle zihinlerimize, bedenlerimize, hayatlarımıza çeşitli müdahaleler yapıyorlar ve bu müdahaleleri yaparken müdahale edilen kişinin durumuna göre hareket ediyorlar. Kişinin durumuna göre farklı bir şeytan, farklı bir taktikle müdahale ediyor. Sıradan bir Müslümanla takva sahibi alim bir Müslümana operasyon çeken şeytan bir olmuyor. Taktikleri de bir olmuyor. Her insanın, her Müslümanın kendi durumuna göre farklı bir taktik uygulanıyor. Şeytanlardan ve insanlara yaptıkları müdahalelerden Kur'an'da şöyle bahsedilir. Meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisten başka hepsi secde etmişti. O cinlerden idi. Rabbinin emri dışına çıktı. Ey insanoğulları! Şimdi siz beni bırakıp onu ve soyunu dost mu ediniyorsunuz? Kehf elli. Ey Adem oğulları! Avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın. Çünkü o ve kabilesi onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Araf yirmi yedi. Haydi onlardan gücünün yettiğinin ayağını çağrınla kaydır. Atlıların ve yayalarınla onların üzerine yürü. Onların mallarına ve evlatlarına ortak ol. Onlara vaatlerde bulun. Halbuki şeytan onlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. İsra altmış dört. Şeytan dedi ki, beni azdırmana karşılık yemin ederim ki ben de onları saptırmak için senin dosdoğru yolunun üzerinde elbette oturacağım. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Araf on altı. İşte böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı laflar fısıldarlar. En'am yüz on iki. Şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmeleri için mutlaka fısıldarlar.
En'am yüz yirmi bir. Görmedin mi? Biz şeytanları o kafirler üzerine musallat ettik. Onları günaha kışkırtıp duruyorlar. Meryem seksen üç. Şeytanların kime indiğini size haber vereyim mi? Onlar her günahkar yalancıya inerler. Bunlar da şeytanlara kulak verirler. Onların çoğu ise yalancıdır. Şuara iki yüz yirmi bir. Her kim Rahman olan Allah'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o şeytan onun yakın dostudur. Zuhruf otuz altı. İş bitirilince şeytan diyecek ki, şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim. Ama yalancı çıktım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım, siz de bana hemen geliverdiniz. O halde beni kınamayın. İbrahim yirmi iki. Müslüman kardeşim, naklettiğim ayetlerden de anlaşıldığı üzere İblis, insan ve cin şeytanlarından oluşan kadrolarıyla zihnimize, kalbimize, vücudumuza ve hayatlarımıza devamlı müdahale ediyor. Bu müdahalelerden kendimizi nasıl koruyacağız? Çoluk çocuğumuzu nasıl koruyacağız? Mesela aklımıza herhangi bir şey geldiğinde, zihnimize, kalbimize herhangi bir şey fısıldandığında, değil mi? Durup dururken aklımıza bir şey geliyor. Hiç alakasız yerde, hiç alakasız bir ortamda, değil mi? Tak diye aklımıza bir şey geliyor. Aha, aklıma bir şey geldi diyoruz. Şimdi bunun kaynağı ne? Bu düşüncenin ve fısıltının kime ait olduğunu nasıl ayıracağız? O an aklımıza gelen şey neyse, bu acaba bizim kendi düşüncemiz mi? Meleğin ilhamı ve fısıltısı mı? Yoksa şeytanın fısıltısı mı? Vesvesesi mi? Müslüman kardeşim, anlayarak ayet ve hadis okumayan, Allah Resulü'nün hakiki vekili bir alimin sohbetini dinlemeyen, kitabını okumayan bir Müslüman, kendisinin zihnine ve kalbine yapılan fısıltıların kaynağını anlayamaz. İslami ilim tahsili yapmak suretiyle şeytanın çalışma tarzını ve Müslümanları yoldan çıkarma taktiklerini öğrenmeliyiz. Yani şeytan bir insana, bir Müslümana fısıldadığında ona git intihar et demiyor. Git içki iç, bankaya fa- para yatır, faiz ye demiyor. Git zina et demiyor. Yani açıktan haramları teklif etmiyor şeytan. Dolaylı geliyor. Yani ilmi olmayan bu yüzden anlayamaz fısıltının kaynağını. Yani şeytan kamufleli geliyor, kamufleli fısıldıyor. Sana direkt haramları, günahları e, yap diye bir emir vermiyor.
Şeytanın çalışma tarzını bilmeyen bir Müslüman tamamen şeytanın emir komutasında yaşar ve bu esnada kendisini çok iyi bir Müslüman zanneder. Maalesef Müslümanların çoğu bu vaziyette. Niye böyle olur? Çünkü şeytan dış görüntüsü itibariyle hayır gibi görünen şeylerle insana yaklaşır. Şeytan zehiri lokumun içine koyar yedirir. Şeytan zehiri şerbetin içine koyar içirir. İslami ilmi olmayan, Resulullah'ın hakiki vekili olan bir alime tabi olmayan, lokumun şerbetin içindeki zehiri asla fark edemez. Müslüman kardeşim, İblis Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya da bu yöntemi kullanarak çelme taktı. Derken şeytan kendilerinden gizlenmiş olan avret yerlerini onlara açmak için kendilerine vesvese verdi ve dedi ki, Rabbiniz size bu ağacı ancak melek olmayasınız ya da cennette ebedi kalacaklardan olmayasınız diye yasakladı. Şüphesiz ben size öğüt verenlerdenim diye de onlara yemin etti. Araf, Araf yirmi. Ey Adem, sana sonsuzluk ağacını ve hiç bitmeyecek bir saltanatı göstereyim mi? Bak nasıl geliyor görüyor musun Müslüman kardeşim? Ey Adem, sana sonsuzluk ağacını ve hiç bitmeyecek bir saltanatı göstereyim mi? Ne kadar güzel bir şeyle geliyor. Bize de böyle geliyor. Şu an yaşayan Müslümanlara da şeytan böyle geliyor. Yani biz şeytanı hep soldan bekliyoruz. Sağdan geliyor. Yani hayır kılığında, hayır görüntüsünde şerle geliyor. Yani sağdan geliyor cümlemle onu kastediyorum. Biz böyle apaçık kötü bir şeyle gelmesini bekliyoruz. Soldan bekliyoruz. Sağdan geliyor şeytan. Yani bir Müslümana artık nasıl bir kötülük yaptırmayı murad ediyorsa ona makyaj yapıyor, süslüyor, ambalajlıyor, hoş gösteriyor. Yani hep soldan beklemeyelim. Artık iblis ve tayfası şeytanlar genelde sağdan geliyor. Ey Adem, sana sonsuzluk ağacını ve hiç bitmeyecek bir saltanatı göstereyim mi? Derken ikisi de o ağaçtan yediler. Bunun üzerine mahrem yerleri kendilerine açılıp görünüverdi. Taha yüz yirmi. Müslüman kardeşim, Senin şeytanın da, benim şeytanım da bizi dinsizleştirmeye, dünyamızı, ahiretimizi mahvetmeye çalışırken mensubu olduğu iblisin taktiğini kullanıyor. Mesela şeytan yaşadığımız dönem ticaretin İslami usulle yapılmadığını ve bu yüzden pek çok haramı ve dinen şüpheli sayılan pek çok işi ve konuşmayı yapmadan çok para kazanılamayacağını biliyor. Ancak senin Allah'a karşı gelmekten sakınan bir Müslüman olduğunu, dinen haram ve şüpheli sayılan işleri yapmayacağını da biliyor. Müslüman kardeşim, şu yaşadığımız dönem, ya çok para kazanmayı bırak, az para kazanacağın küçücük bir bakkal dükkanı açmak için bile pek çok haramı ve dinen şüpheli işi yapman gerekiyor. Sigara satacağım mı, satmayacağım mı? Dükkanına post cihazı koyacağım mı, koymayacağım mı? Kışın hava soğuk. Dükkanın kapısı kapalı. Sen içeridesin, bayan bir müşteri geldi, içeride baş başa kaldınız. Bunun İslam'da hükmü ne? E Müslümanların çoluk çocuğuna veren bir sürü abuk subuk gıda var. Kimisi kanser yapıyor, kimisi bilmem ne yapıyor. Bunları satacağım mı, satmayacağım mı? Vesaire vesaire vesaire. Bir milyon tane sıkıntılı durumu göze almadan en ufak bir bakkal dükkan açmak, açmak mümkün değil. Ki bırak çok para kazanmayı. Yani çok para kazanacağın bir iş için artık hangi haramları işlemen lazım? Hangi şüpheli, dinen şüpheli işlerin içine girmen lazım? Allah muhafaza. Yani şeytan senin haram işlemeyeceğini biliyor. Müslüman kardeşim, dinen haram ve şüpheli sayılan işleri yapmayacağını da biliyor. İşte şeytanın tam bu noktada fısıldamaya e, başladığını görüyoruz. Fısıltı başlıyor. Ne diyor? İslam ticarete teşvik ediyor. Ticaret yapsana. Dünyada bu kadar fakir fukara Müslüman var. Çok para kazanıp onlara yardım etsene. Çok paran olursa devamlı umre yapar, devamlı hacca gidersin. Anana, babana, çoluk çocuğuna hac ve umreler yaptırırsın. Paran çok olursa şuraya bir cami yaptırırsın. Paran çok olursa İslami hizmetlere paranla yardımcı olursun vesaire. Bu şekil ara gazları veriyor şeytan. Halbuki büyük paralar kazanmak için, büyük ticaret yapman için pek çok haramları ve dinen şüpheli sayılan işleri işlemen gerekiyor, işleri yapman gerekiyor. Böyle tavlıyor. Tuzağa böyle çekiyor Müslümanları şeytan. Allah'ın Müslümanlara hepiniz çok zengin olun diye bir emri mi var? Zenginlik farz mıdır? Vacip midir?
Maalesef Müslümanlar da bu çelmeleri yiyor. Ve bu şekilde şeytanın ara gazı verdiği insanlara bakıyorsun, parayı bulunca dünyanın en pintileri oluyorlar. Ceplerine, ceplerinde onlarca akrep oluyor böyle insanların. Beş kuruş kapattıramıyorsun. Herhangi bir İslami hizmet için, herhangi bir dini hizmet için elleri ceplerine gitmiyor çoğunun. Şeytan o Müslümana bu fısıltıları yaparken o kişinin parayı bol bulduğunda bu hayırlı işleri asla yapmayacağını, yapsa da gö- gösteriş olsun diye yapacağını bilerek bu fısıltıları yapar. Çünkü şeytan o kişi parayı bulduktan sonra ona cimriliği, pintiliği fısıldar. Şimdi az önce bunu fısıldayan parayı bulduktan sonra da bu başka fısıltılar yapmaya başlıyor. Neyi fısıldıyor? Neleri fısıldıyor? Pintiliği fısıldıyor. Gösterişi ve israfı fısıldıyor. Fakirlikle o kişiyi korkutuyor. O kişinin yanına onu iyice yoldan çıkaracak, ara gazı verecek pek çok insan ve cin şeytanlarını gönderiyor. Pek çok yalakaları takıyor peşine. Yalakaların, yalakalığının verdiği gazla adam coştukça coşuyor. Müslüman kardeşim, az önce okuduğum Rahip Bersisa örneğinde olduğu gibi şeytanın nihai hedefi, asıl hedefi seni ve çoluk çocuğunu kafir yaparak kendisiyle beraber ebedi cehenneme sokmak. Ancak şeytan seni hemen kafir yapamayacağını biliyor ve seni kafir yapma operasyonunu zamana yayıyor. Sana dinen şüpheli işleri yaptırmak suretiyle, dininden küçük küçük tavizler verdirmek suretiyle onlarca yıllık bir çalışma sonucu seni kafir ediyor. Müslümanları böyle kafir ediyor şeytan. Bir günde, iki günde değil. Şeytanın, şeytan uzun vade program yapar. Kaplumbağa gibi ağır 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 adımlarla gider. Sana küçük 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 tavizler verdirerekten on sene, yirmi sene, otuz sene sonunda seni kafir eder. Veya Allah muhafaza çoluk çocuğunu kafir eder. E senin dininden verdiğin küçük veya büyük tavizleri gören çoluk çocuğun seni örnek alacak. E elli sene, yüz sene sonra Müslüman mı kalacak piyasada? Yani bu şekilde hareket edilirse. İman mı kalacak çoluk çocuğumuzda? Taviz, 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 taviz. E otuz sene, kırk sene, elli sene sonra bu işin sonu ne olacak? Müslüman kardeşim, elinde bir adet ekmek olsa ve o ekmekten her gün pirinç tanesi kadar bir parçayı koparıp yesen, birkaç yılda o ekmek biter. Aynı bu ekmek örneğinde olduğu gibi pek çok Müslüman dininden hiç önemsemeden verdiği küçük küçük tavizlerle, hem de para için, geçici dünya malı için, Dünyevi, geçici, abuk subuk mak- mevki makamlar için vesaire. Pek çok Müslüman dininden hiç önemsemeden verdiği küçük küçük tavizlerle her gün küçük bir parça kopararak dinini bitiriyor. Ve bunu yaparken de bir süre sonra ekmeksiz kalacağını, yani tamamen dinsizleşeceğini fark etmiyor. Müslüman kardeşim, yaşadığımız dönem Müslümanların çoğunun hızla dinsizleştiği, özellikle gençlerde imansızlaştığı bir dönem. Yaşadığımız dönem Müslümanların çoğunun hızla dinsizleştiği, imansızlaştığı bir dönem. Bu dinsizleşme ve imansızlaşma salgınından korunabilmenin tek yolu ise anlayarak ayet ve hadis okumak. Bir de Allah Resulü'nün hakiki vekili olan ölü veya diri bir İslam aliminden İslami ilim tahsili yaparak dinimizi ve şeytanın hilelerini öğrenmek. Bunları öğrenmemiz lazım. Sonra da topladığımız bu bilgi sayesinde haram ve şüpheli işleri fark ederek bunlardan uzak durmalıyız. Müslüman kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları şüpheli işlerden uzak durmalı, durmaları konusunda uyararak şöyle buyurdu. Haram apaçık bellidir. Helaller de apaçık bellidir. Ancak bu ikisi arasında insanların çoğunun bilemeyeceği şüpheli işler vardır. Her kim şüpheli işlerden sakınırsa dinini ve haysiyetini kurtarır. Her kim de şüpheli işlere takılırsa onun durumu yasak bölgeye düşebilecek şekilde koyun otlatan çoban gibidir. Yani Müslüman kardeşim, eski dönemlerde krallar var, padişahlar var. Her kralın, padişahın kendi şahsına ait ki yabancıların girmediği bir e, yeşillik, ormanlık alanı olurdu. İşte beş dönüm, on dönüm, elli dönüm, yüz dönüm neyse. E, o kral veya padişah haricinde bir insan buraya girerse çok ağır cezalandırılırdı. Her kim de şüpheli işlere takılırsa onun durumu yasak bölgeye düşebilecek şekilde koyun otlatan çoban gibidir. Yani herhangi bir çoban düşün. O padişahın koruluğunun yanında hayvanlarını otlatıyor. Koruluk sınırına uzak bir yerde mi otlatır akıllı bir çoban koyunlarını? Yoksa o koruluğun hemen sınırının dibinde mi otlatır? Değil mi? Akıllı bir çoban uzakta otlatır ki yani koyunun biri koruluğa girip de herhangi bir şeye zarar vermesin.
Onun durumu yasak bölgeye düşebilecek şekilde koyun otlatan çoban gibidir. Şunu iyi bilin ki her hükümdarın bir yasak bölgesi vardır. Allah'ın yeryüzündeki yasak bölgesi ise haramlarıdır. Ebu Davud. Yani Müslüman kardeşim, kendimize haramlardan uzak durmayı hedef yapmayalım. Bu şekilde hareket edersek aldanırız. Kendimize şüpheli işlerden uzak durmayı hedef yapacağız. Yani sınırdan uzak duracağız. Haramların civarında gezmeyeceğiz. Şüpheli işlere dikkat ederek haramlardan bayağı bir uzaklaşacağız. Ya çünkü haramların sınırında gezersek, haramların çevresinde gezersek harama düşme ihtimalimiz var. O yüzden bizim için sınır haramlar olmamalı. Sınır, bir Müslüman için sınır, hayatında sınır şüpheliler olmalı. Şüphelilere düşmemeye çalışacağız. Haramlara değil. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.